Merhaba arkadaşlar, ben Alaaddin Yılmaz. Namı değer Şanzelize Alaaddin. Bugün gerçekten kafemizde süper bir ortam vardı. Bizi yalnız bırakmayıp da geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Aramızda bugün konuk olarak Siyan Türk vardı. Özel bir röportaj yaptık kendileriyle. Haftaya inşallah cumartesi akşamı saat 10'da yayınlayacaklar. Bugün ben de güzel bir kare çektim sizler için. Şimdi onları izliyoruz efendim. İyi seyirler.
You're trapped in an all-night mix with DJ Mixman. With DJ Mixman.
Yeah, yeah, sound boy, you die tonight.